Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Selim. Bugün sizlerle beraber sonunda gelen OSİRİS Ligi 6. sezonun kayıt hakkında konuşacağız. Biliyorsunuz ki ben 1556'ya, Go56'ya göç ettim. Bundan bir KVK önce. İçimde en büyük yaralardan biri her zaman OSİRİS Ligi'nde yani bir yerlerde oynamak, OSİRİS Ligi'nde güzel bir takımda oynamak ve kafaya oynamak. Hepinizin bildiği gibi Türk takımı kurup yani VIP'miz düşükken, ekipmanlarımız yeterince iyi değilken kafaya oynamamız çok mümkün değil. Oyunda ya player'lık dediğimiz, yani oyunu hızlı şekilde kullanma dediğimiz, klavye kullanma dediğimiz etkenler çok çok az etki ediyor. Neredeyse hiç etki etmiyor. İyi bir planı her takım aşağı yukarı kurabiliyor ve siz ne kadar güçlüyseniz o kadar OSİRİS Ligi'nde ön planda oluyorsunuz. Ne kadar büyük güçle OSİRİS Ligi'ne kayıt olursanız Şampiyonlar Ligi gibi, UEFA gibi ya da tenisteki seri başı mantığıyla en güçlüyü en güçsüzlerle eşleştiriyor ve böylece daha rahat elemelerde favori takımlar birbirini elemediği için o Top 32'de zevkli maçları hep beraber izliyoruz. Şimdi hepinizin aklında şu soru var. Ben OSİRİS Ligi'ne kayıt oldum mu burada? 56'ya gelirken açıkçası çok düşünmedim. Babaya beni de götür dedim. Sağ olsun Turgay abi yanına aldı götürdü. Ama burada asıl istediğim şey KVK kazanıp kaybetmek değildi. Çünkü oyunda KVK'yı kazanırsın, kaybedersin. 7 kere KVK kazanmış kişi de vardır. 7 kere kaybetmiş arkadaşımız da vardır. Bir tanesi diğerinden fazla heykel kasmıştır. Ekipman kasmıştır. Sadece o. Belki kaybeden taraftaki de daha çok eğlenmiştir, kill kasmıştır. Yani kısacası kazanıp ya da kaybetmek tek başına bir anlam ifade etmiyor. Her oyuncunun farklı kişisel hedefleri var. Sağ olsunlar, lafı çok uzatmayacağım. Ben OSİRİS Ligi'ne arkadaşlar bir maç önce oynadım ve kendileri OSİRİS Ligi'ne beni kabul ettiler. Buradaki Araplar gerçekten çok sıcakkanlı ve takım aldılar beni. Yedek mi as mı diye soruyorsanız takıma as olarak kaydetmişler. Hani benim gibi oyuncuyu isteseler yedek de yazsalar ben okeydim. OSİRİS Ligi'nin bir parçası olmak yeterli. Çünkü yedek ya da as. Genelde biz takılıyoruz. Beni as al, şöyle al, böyle al diye ama benden daha iyi oyuncuların olduğu yerde VIP'si, komutanı vesairesi, ben normal oyuncu olarak yedek takımda oynamayı da her şekilde kabul ederim. Benim görevim az olsun, öz olsun. Ben onu layıkıyla yerine getiririm. Ben buna inanıyorum. Şansımızın yani Top 32'ye kalmada çok yüksek olduğunu düşünüyorum ve OSİRİS Ligi ile alakalı genel yorumumsa arkadaşlar bizim diyarımız çok güçlü.
Maalesef OSİRİS Ligi'nde 1001 ile 1600. krallıklar arasında oyunun bütün en güçleri hemen hemen burada. Bir bizim diyarda olmayan herhalde 1846 gibi nadir krallıklar var. 1960 GT gibi nadir krallıklar var. Onun dışında alayı bizim bulunduğumuz kısımda bulunuyor ve onlarla da oynamak yani çok zor. Çünkü yani buradaki Horus diyarındaki belki top 32'ye kalamayacak bir takımı Bastet ya da Anubis diyarını alsanız top 8'i görecek, top 4'ü görecek, top 32'yi zaten görecek haydi haydiye. Ama daha ileride görebilecekler. Horus diyarı genelde çok güçlü. Arkadaşlar burada size diyarları göstereceğim. Horus diyarı 1001 ile 1640 arasında. Anubis diyarı sanırım en kolayı 1641 ile 2136 arasında. Bastet diyarı ile Sobek diyarına çok fazla yorum yapmayacağım. Çünkü 2473 ve sonrası açıkçası çok bilinen bir şey değil. Yani orada güçlü bir ekip kurulduysa büyük ihtimal top 32'ye kalır. En büyük, en karışık, en zor sistem şu an ben oynuyorum diye söylemiyorum ama Horus diyarında bütün güçlü takımlar neredeyse burada. Böyle takımlara sıralamadan baktığımız zaman DN56 4,5 milyarla, C9N'i zaten biliyorsunuz. OV'yi bilmeyen yoktur herhalde. Geçen sene bayağı bir iş yaptılar. Benim sevdiğim takımlardan. Bak kafadan sadece bu benim bildiklerimi söylüyorum. Bilmediklerimi es geçeceğim. Belki bunları da biliyorumdur ama şu an unuttum. TR kafadan yazın arkadaşlar Top 32'ye. Buraya daha kim gelecek? One Me gelecek, kayıt olacak. 1093'ten bir takım gelecek. 1412'den belki bir takım gelecek. Yani gelmeyecek, gelecek bir sürü takım var. BG 1008'in Osiris takımı var biliyorsunuz, Koreliler. Yani bir sürü burada takım olacak. Önemli olan burada dediğim gibi buradaki asıl OSİRİS Ligi'ndeki size mantığı da anlatayım. En güçlü kaydolan 512 tane birlik kısımlara ayrılıp onlar kendi aralarında oynayacaklar gruplardan. Bir kısımda 4 tane grup olacak A, B, C, D. Onlarda da 4'er takım olacak. Asıl olay size şöyle söyleyebilirim. Siz Top 32'deyseniz şurada kayıtta genelde bunların hepsini aşağı yukarı A torbası gibi düşünün. Atıyor DN'yi birinci kısım A grubunun birincisi. Atıyorum buradan sonra 33. takımı, tamam mı? Atlantis Oyun B grubunun birincisi falan atıyor. Öyle düşünün ya da 55. sırayı rastgele atıyordur 32'yi. Sonra işte 90. sıradaki bir takımı C grubunun birincisi. 120. sıradaki bir takımı atıyorum D grubunun birincisi. Sonra dön işte A grubunun ikincisi, B grubunun ikincisi falan diye atıyor. Yani siz A grubunun birincisi seviyesindeyseniz A, B fark etmez. Şurada en güçlü krallıklardan bir tanesi, siz burada en güçlü klanlardan bir tanesine sahipseniz genelde oyun sizi ezmek istemiyor. Yani oyun hiçbir zaman şunu yapmaz. OV ile One V 16. kısımda birisi A grubunda birisi B grubunda olmaz. Çünkü OV ile One V aynı kısımda olursa ikisinden bir tanesi elenmiş olacak. Top 32'ye kalamayacaklar. Sistem buna izin vermez. Böyle olursa şans, kader, kısmet dersiniz. One V ile de mesela TR klanının aynı 9. kısımda birbiriyle eşleştiğinizi düşünün. Ya da şöyle söyleyeyim, gruptan çıktıktan sonra da işte sen A grubundan çıktın. B grubunun birincisiyle oynuyorsun. C ile D'yi de kendi arasında birincileri, yani birbirleriyle oynuyorlar. Ve A ile B arasında kazanan A oldu diyelim. C ile D ile de C oldu. A ile C kendi arasında knockout yapıyor. Oradan kazanan top 32'ye gidiyor. Sistem seni elemez. Yani C grubunda TR klanı var. A grubunda One V var. One V B'dekini yendi. TR'de D grubunu yendi. Knockout'ta One V TR'yi eledi. TR'siz bir OSİRİS Ligi ya da One V'siz bir OSİRİS Ligi düşünemezsiniz. O yüzden genelde sürpriz yapmıyorlar. Sürpriz oyun hani TR'yi dur ayırayım demiyor. Kayıtlarda One V, TR bunlar güçlü klanlar. En güçlülerde olduğu için grup başı girdikleri için de yanlarına güçsüz rakipler geliyor arkadaşlar. Burada asker basıp sıralamasıyla oynayan bu grup aşamalarında şöyle ufak trikler de oluyor. Ya belki adam 33. sırada, tamam mı? 2917, 2936. Şimdi bu adam Atlantis Zoo'lar şu Çinlilerin önüne geçebilmek için kayıt sırasında güçlerini artırıp işte üyeyi değiştirip vesaire derken arkadaşlar kendilerini daha ön sıraya atıp daha iyi bir gruba düşmek için ufak tefek hile demeyeyim de taktikler yapıyorlar. OSİRİS Ligi'ne kaydolduk. Hayırlısıyla ben de kaydoldum. Yani gerçekten çok mutluyum. Kazanırız, kaybederiz artık. Şöyle söyleyeyim. Imperium'da ne hedefliyorum diyorsanız eğlenmeyi hedefliyordum. En büyük ikinci hedefim de bir şekilde beni OSİRİS Ligi'ne almalarıydı. VIP 18 olmayı biraz OSİRİS Ligi için kafaya takmıştım. Yani ben VIP olduktan sonra biliyorum ki VIP 19 çıkacak, VIP 20 çıkacak ama ben belki VIP 18'i erken olursam demiştim. OSİRİS Ligi geldiği zaman, yani bir sonraki OSİRİS Ligi için konuşuyorum. Bu OSİRİS Ligi için VIP 18 olacağımı düşünmemiştim. Açıkçası bu OSİRİS Ligi için ne beni alırlar diye düşündüm. Zaten VIP 18'de olamayacağımı biliyordum.
Bir sonraki belki diyordum OSİRİS Ligi'ne VIP 18 olurum. O sırada VIP 19 gelmez. Yani seneye 2023'te VIP 19 gelir falan. VIP 18 bende olunca, onlarla işte olunca OSİRİS Ligi'ne gireriz. VIP 18 OSİRİS Ligi'ne oynarım. Artık beni almamaları için bir bahane olmaz falan. Bir şeyler yaparım diyordum. Ama VIP 17 halimde de beni aldılar. Dediğim gibi ben çok mutluyum. Bu zamana kadar Osiris'lerde lider oldum. Rally lideri oldum. Genelde rally açan, maçı yöneten tarafta oldum. İlk defa görevim en minimum halinde. Üstümde ağır yük olmadan çok rahat bir şekilde, belki ufacık görevlerle, tabii ki çok dikkatli ve elimden gelen her şeyi vererek rahat bir şekilde maç oynamayı istiyorum. Eğlenmeyi istiyorum. Biraz da oyundaki asıl amacımız hedeflerimize ulaşmak. Herkesin oyundaki hedefleri farklı olabilir. Ben hedeflerimden bir tanesi için güzel bir adım attım. Bu konuda sizlerin de desteklerini bekliyorum. Diğer diyarların da şöyle bir sıralamasına bakalım. Burada daha henüz büyük krallıklar kayıt olmamış ama 4 milyar 3600 3,5 birinciden sonra Anubis'ta. Bastet diyarına bakıyoruz hemen. 4,5 3700 3600 3,5. Burada fena değilmiş. Güç olarak fena değil ama bunlar ne kadar sağlam iş yaparlar orası tartışılır işte arkadaşlar. Sobek diyarına göç edebiliyor olsak ve <laughs> belki Türklerden oluşan bir 30 kişilik takım bile Sobek diyarında top 32'ye kalma şansı vardır, onu söyleyeyim. Koordineli böyle VIP 17 civarında 30 tane Türk bence bu diyarda gayet iş yapabilirdi Sobek diyarında. Sobek diyarı çok genç bir kısım, o yüzden orayı ayrı tutuyorum. Top imperiumların çoğunluğu arkadaşlar Horus diyarında. Olayın yaşanacağı yer Horus diyarı. Tabii ki OSİRİS Ligi ile beraber lig bahisleri vesairesi hepsi videolar şeklinde yine gelecektir. Ben mutluluğumu sizle paylaşmak istedim. İnşallah nereye kadar gideriz? Top 32'ye kalır mıyız? Onu bile bilmiyorum ama kalırsak ben çok mutlu olacağım. Ondan sonra nerelere gideriz? Biraz da şansın yardımıyla bilmiyorum, bakacağız. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.